Hala asgari ücret tartışıyoruz ya. En iyi verene otuz bin lira veriyor. En iyi vereni açlığı vaat ediyor. Yoksulluk bile değil. Ve böyle bir toplumdan biz yarın bekliyoruz. Eğer millet inisiyatif almayacaksa bak bu iş kopar gider. Ortada devlet diye, millet diye, vatan diye bir şey kalmaz. Eğer inisiyatif almıyorsan bu kalmayacak. İnisiyatifi almayı da kalkıp eline yüzüne bulaştırmayacaksın. Ben partimden memnun değilim, değişim rüzgarları estireceğim diyenler bugün partimi bir daha nasıl değişirimin hesabını yapıyor. Ve ben seçimlerden önce dedim ki partilerinizi değiştirmeye çalışmayın. Partinizi değiştirin. Bırak o partiyi, başka partiye geç. Mesela bizim partimize gel. B T P'ye gel. Gençlik, gelecek, vizyon, bunu istiyorsan gel dedik. Bunu inşa edelim. Yok ben partimi değiştireceğim. Ne oldu değiştirdin? Bir tane C H P'li mutlu değil. Yarın AK Parti'yi değiştir. Ne olacak? Partini değiştirdin. Gittin X partiye belediyeler verdin. Hepsi patır patır istifa etti. Yine AK Parti'ye geçiyor.